Merhaba, ben Barbaros Altınsoy ve ImmoKredits'e hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere gayrimenkul alımında tam finanse yani Vollfinanzierung için tam olarak ne yapılması gerektiğini anlatmak istiyorum. Almak istediğiniz gayrimenkul için e, tam finansman, risk ve koşullarının neler olabileceğini sırasıyla sizlere aktaracağım. Bir gayrimenkulün tam finansmanı öz sermaye yani Eigenkapitalsiz koymadan finansman şeklidir. Satın alma maliyetleri yani Nebenkosten finanse edildiğinden bu tür finansman yüzde yüzün üzerinde veya yüzde yüz on finansman olarak da bilinir. bir. Tam finansmandan ne zaman bahsedebiliriz? Bir gayrimenkulü tam olarak finanse ederken buna e, genellikle yüzde yüzün üzerinde finansman da diyebilirsiniz. Alıcı edinmek istediği gayrimenkul için finansmana herhangi bir öz sermaye getirmez. Böylece banka gayrimenkulün satın alma fiyatının yani sıra satın alma maliyetlerini emlak devir vergisi, bu Grunderwerbsteuer, noter ücreti, Notarkosten ile emlakçı ücretini bu Maklerkosten da finanse eder. Gayrimenkulün satın alınması bu nedenle tamamen finanse edilmektedir. Böyle bir finansman türü her alıcı için bir seçenek değildir. Çünkü kredi kuruluşları bunu yalnızca katı koşullar altında verir. Ayrıca tam finansman çok pahalıdır ve buna bağlı olarak aylık kredi taksitlerinizi de yükseltir. Öz sermaye olmadan finansman da bazı riskler de içerir. Bu nedenle finansman uzmanları tarafından alıcının en azından satın alma maliyetlerinin kendisinin ödemesi ve böylece iyi bir faiz oranı elde etmesi ve kredinin onaylanma olasılığının artması tavsiye edilmektedir. Bununla birlikte yüzde yüz onluk finansman özellikle şu anda çok düşük kredi oranları nedeniyle bazı gayrimenkul alıcıları için bir alternatif olabilir. iki. Gayrimenkul için kimler yüzde yüz on finansman alabilir? yüzde yüz on ve yirmi arasında öz sermaye toplayabilen gayrimenkul alıcıları genellikle evlerini sorunsuz bir şekilde finanse ederken öz sermayesi olmayan tam finansörler için bu daha zordur. Bankalar daha sonra yüksek bir gelire, güvenli bir işe ihtiyaç duyarlar. Her zaman olduğu gibi banka müşterilerin her ay ne geliri olduğunu ve gayrimenkul finansmanının bütçeye uyup uymadığını hesaplar. Tam finansman ile genellikle öz sermaye ile finansmanlardan daha büyük bir tampon dahil edilir. Ancak finanse edilecek gayrimenkul de daha yakından incelenir.
üç. Gayrimenkul tam finansmanı için hangi bankalar uygundur? Her banka bir konut kredisi verip vermemeye farklı kriterlere göre karar verdiğinden tam konut finansmanı için belirli kredi verenleri isimlendirmek mümkün değildir. Bir banka özellikle borcunun kişisel bilgileriyle meslek, yaş, medeni durum ile ilgilenirken diğer banka kredi tutarlarına odaklanır ve bir sonraki banka özellikle başvuru sahibi tarafından sağlanan teminatlarla ilgilenir. Sermaye benzeri krediler sunan bankalar da var. Bu kredi kuruluşları satın alma maliyetleri ayrı bir kredi ile finanse etmektedir. Farklı olasılıklar nedeniyle bazı kredi kurumları şişirilmiş fiyatlardan tam bir finansman sağlamadan veya olumsuz ilan edilmeden önce kararlaştırılmalıdır. Finansman gereksinimleriniz hakkında bağımsız bir finansman danışmanıyla konuşun. ImmoKredits'in finansman ortakları dört yüzden fazla bankacılık ortağından gelen finansman tekliflerini sizin için ücretsiz ve yükümlülük olmaksızın karşılaştırır. Sizi geri aramak için telefon, e-mail veya WhatsApp üzerinden bizden randevu almanız gerekmektedir. dört. Gerçekten tam finansmana ihtiyacım var mı? Potansiyel alıcıların çoğu bir tasarruf veya banka hesabında önemli bir birikimleri olmadığı için para biriktirme ve öz sermayelerini farklı şekillerde oluşturulabilir. Eşitlik oranları şunlar içerir. Aile için de veya akrabalardan öz sermaye için borç alınması. Bu bir çeşit. Başka bir gayrimenkulünüz var ise buna teminat olarak göstermek. İnsan gücü sağlamak, aileden ücretsiz iş yardımı almak, olası sübvansiyonlar, K F W ve devlet yardımları gibi konularda size tavsiyede bulunalım. Öz sermayenizi finanse etmek için sermaye benzeri kredi veya taksit krediler kullanın. beş. yüzde yüzün üzerinde finansman riskleri nelerdir? Bir gayrimenkulün tam finansmanı bankaların risk primlerini hesaplamasına veya daha yüksek geri ödeme talep etmesine yol açan riskleri barındırır. Hisse senedi getirilmediğinden borçlu artık taksitlerini ödeyemezse mülkün satış anında kalan borç daha düşük bir fiyata satılması riski vardır. Borçlunun artık herhangi bir mülk veya bankaya ödenmesi gereken artık bir borcu kalmaz. Sonuç olarak bu tür ipotek kredisi ile banka kredi tutarlarını mümkün olan en kısa sürede yüksek kredi oranları ile geri almakla ilgilenmektedir. Tam finansörler bu nedenle daha yüksek aylık maliyetler beklemektedir. Kredi vermeden önce banka mülkün ipotek borcu verme değerini, yani mülkün piyasa değerini eksi tüm riskleri hesaplar.
Kredi ancak yeterince yüksekse verilir. altı. Düşük faiz oranlarından yararlanın. Tam finansman, öz sermaye ile finansmandan daha pahalı olsa bile genellikle ömür boyu kiraya kıyasla faydalıdır. Hesaplama basittir. Aylık ödemeye rağmen kira artmaya devam ederken ve hiçbir zaman gayrimenkul mülkiyetine yol açmazken toplam kredi her ay azalır ve sonunda borçlunun bir evi olur. yüzde üç veya daha yüksek sabit faiz oranına bağlı olarak yüksek faiz ödemek genellikle ek kira ödemekten çok daha iyidir. Hala satın alıp almayacağınızı düşünüyorsanız hayatınızın sonuna kadar ne kadar kira ödemeniz gerektiğini ve nispeten yüksek faiz oranlarına rağmen finansmanın değerli olup olmadığını hesaplamalısınız. Burada öz kaynak tasarrufu nedeniyle başlangıçta kiralamaya devam eden bir kiracı ile bir kez ödeme yapıldığı da dikkate alınmalıdır. Tasarruf ve kira. Ne kadar erken gayrimenkul sahibi olursanız o kadar hızlı ev sahibi olur ve kendi cebinize çalışırsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.